Herkese kocaman merhaba, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün uzun zamandır yapmak istediğim böyle ela gözler için güzel bir bakır makyaj yapacağım. Bu makyaj malzemelerinden de yine uzun zamandır denemek istediğim bir ürünü kullanacağım. Hatta iki ürünü diyelim. Far paleti olarak biliyorsunuz Friends'in far paletleri çıkmıştı. Ben en çok bu renk tonlarını beğendim. Her zamanki kullandım. Bir de güzel böyle üçlü e, dudak ürünleri vardı. Onları deneyeceğim. Diğer eksik ürünleri kendi malzemelerimden tamamlayacağım ve güzel bir bakır tonlarında makyaj yapacağım. Hadi makyaja başlayalım. Ama makyaja başlamadan önce her zamanki gibi e, neyi söyleyeceğim? Hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen takip edin ve makyaja başlıyorum. Evet, öncelikle size son zamanlarda keşfettiğim mükemmel bir bazı göstermek istiyorum. Ben normalde hiç baz kullanmıyorum. Hatta çoğu videomun altına sen hiç baz kullanmıyorsun galiba diyorlar, diyorsunuz. Ee, görmeyenler, belki de görenler olmuştur. Ama bu bazı e, bir tavsiye üzerine almıştım ve gerçekten mükemmel bir baz. Hemen onu göstereceğim. Bu bazın nesi mükemmel diye soracaksınız. Ne farkı var? Bu baz resmen gözenekler için yapılmış. Şimdi linki aşağıya bırakacağım. Lütfen yorumları dikkatlice okuyun. Özellikle şuradaki gözenek genişlikleri, gözenek problemleri olanlar, olan kişiler için müthiş bir baz ürünü. Gerçekten benim e, uzun zamandır yani gördüğüm, duyduğum, öne, önerilen en güzel ürün. Kesinlikle buna bayıldım. Eğer sizin de böyle gözenekleriniz genişse, gözenek probleminiz varsa, iyi bir makyaj bazı arıyorsanız kesinlikle bunu bir denemeniz gerekiyor. Hatta ben şansa bugün indirimden aldım. Eğer indirimde yakalıyorsanız kesinlikle stoklayın çünkü çok aşırı ucuz bir ürün değil. Ama indirimdeyken kesinlikle stoklanmaya değer bir ürün. Bu arada sadece gözenek problemi olanlar kullanmayacak elbette. Hani benim gözenek problemim yok ama yine de o bıraktığı pudramsı etki ve gerçekten böyle yüzü matlaştırması, o yağ tabakasını alması mükemmel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi bazımızı sürdüm. Şimdi ikinci muhteşem ürünü göstereceğim. Bugün resmen muhteşem ürün tavsiye etme günü oldu. Bunları sonra favorilerimde kesinlikle göstereceğim size. Diğer ürünüm yağlı göz kapakları için Max Factor'ın bu güzel far bazı. Bu ürünü de e, özellikle şu kişilere tavsiye ediyorum. Şimdi benim normalde göz kapağım çok yağlı değil. Fakat e, sürdükten sonra şurada bir toplanma oluyor göz kapağımın yağından ve ben onu hiç sevmiyorum. Bazı ürünlerde de böyle waterproof kullanmadığım zaman makyajım çok çabuk dağılıyor ve bozuluyor. Ve buna benzer ya da bundan daha yağlı göz kapakları, işte eyeliner'ı sürdüğünde waterproof dışında kullanamayanlar, waterproof kullansa bile hep böyle iki üç saat sonra şurada akma yaşayanlar için çok ideal bir ürün. Fiyat, fayda performansı mükemmel. Max Factor'ın bu e, far bazını da göz kapağı yağlı olan kişiler için özellikle tavsiye ediyorum. Şimdi ben kendime de uygulayacağım bundan.
Böyle bir baz. Bir yandan da ten makyajımızı yapalım. Başlayalım. Şimdi yine bir göz altıma karışım yapacağım. Evet. M A C'in N W yirmi beşinden biraz süreceğim. Bu koyu kalıyor tek başına. O yüzden de biraz da N W on beşten süreceğim. Bu artık zaten dibini gördü. Bayağı az kaldı. O da bu. Burayı böyle elimle sürmeyi seviyorum. Bu sırada birazcık dudaklarımı nemlendireyim. Yine dudaklarım kurudu maalesef. Kalem etkisi. Birazcık B B krem kullanayım. Evet, kaşlarımızı da şekillendirdik. Son olarak tabii bunu kullandım. Her zamanki gibi. Şimdi far kısmına geçebilirim. Bu palete bayıldım. Özellikle bu Monica'da muhteşem renkler var gerçekten. Ben tabii ki de bakır ve böyle birazcık parıltıyı kullanacağım. Ama böyle baz olarak altına biraz daha açığını süreceğim. Hemen gösteriyorum. Biraz şundan kullanacağım. Sonra da bundan kullanacağım. Önce altını sürelim. Evet, şimdi sıra geldi bu güzel bakırı kullanmaya. Şimdi bunu alt üst olarak süreceğim. Yoğun bir bakır göz istiyorum. Şimdi bunu yaptım. Şimdi farklı bir teknik yapacağım. Uzun zamandır yapmak istediğim bu kahve kalemle önce gözümün şuralarının çizgisini belirleyeyim. Sonra şuradan şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu kalemi size daha önce de önermiştim defalarca ve hala önermeye devam edeceğim. Gördüğünüz gibi en çok kullandığım kalem minicik kalmış durumda. Flormar'ın yüz altı numarası en güzel kahve göz kalemi. Bunu lütfen mutlaka makyaj setinizin içinde bulundurun. Bayılacağınızı düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum, eminim. Şimdi buraya koyduğum kahverengilikleri aynı far paletindeki kahverengiyle daha düzenli bir şekil haline getireceğim. Şimdi şu ortadaki parlaklıktan birazcık sürmek istiyorum.
Evet, şimdi biraz daha gözleri netleştirme zamanı. Şimdi geldik kirpik zamanına. Hatırlıyorsanız size bu pastelin bu maskarasını önermiştim. Çok uygun fiyatlı ve fiyat fayda performansı olarak çok iyi demiştim. Hala aynı fikirdeyim. Hala çok beğeniyorum. Hadi gelin bunu uygulayalım yine. Aslında aradaki fark her şeyi çok net anlatıyor bence. Maskara kesinlikle muhteşem. Bu maskaraya kesinlikle şans verilmeli. Hiç kimsenin bahsettiğini duymadım. Ben bir kez daha söylüyorum. Bu maskaraya bir şans verin. Açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi gözler, ya son zamanlarda böyle gerçekten ışıltılı, böyle ıslak görüntülü gözleri çok beğenir oldum. Normalde de çok böyle kullanmam aslında. Ee, ama bayağı hoşuma gidiyor artık. Şimdi şu bozulan yerleri bir düzelteyim. Allığımı sürüp dudağa geçeceğim ve bitireceğim. Oldukça şu ışıltı hoşuma gidiyor. Şimdi allık olarak gözler çok ışıltılı olduğu için daha mat bir şeyle gideceğim. M A C'i kullanıyorum. Dudağımı temizliyorum ki rujumu süreyim. Videonun başında size bahsettiğim şu dudak serisinden önce kalemimi uygulayacağım. Ardından da hangi tonu uygulasam, hmm, sanki açık ton uygulasam çok daha iyi olacak. Hemen dudak kalemiyle başlıyorum. Bakalım dudak kalemini ilk kez kullanacağım. Ben de merak ediyorum. Hmm, dudak kalemi daha kullanmadan dökülmeye <laughs> başladı. Şimdi açık rengi kullanacağım demiştim. Bu dudak ürününü çok aşırı beğendim söyleyemem. Biraz böyle yapış yapış his veriyor. O histen hoşlanmıyorum ben. Biraz yanaklar sönük kaldı sanki. Şöyle bir şeye ihtiyaç duyar gibi hissettim. Hemen onu uygulayayım.
Makyajımız bitti. Ben gerçekten çok beğendim. Bu bakır tonlarını özellikle böyle açık kahverengi ve ela gözlere çok yakıştırıyorum. Eğer siz de bu paleti merak ediyorsanız palet için gerçekten harika diyebilirim. Bence pigmenti çok başarılı. Özellikle şu ikisine bayıldım. Harika. E, fiyatı da bence hani diğer far paletlerine göre ve pigmentine göre gayet uygun. O yüzden bunu da ekliyorum aşağıya. Dudak ürünleri için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Böyle birazcık yapış yapış hissi verdi. Çok sevmedim. Herkesin zevki farklı tabii ki de. Eğer siz rahatsız olmayacağım diyorsanız bu üçlü sette e, işinize yarayabilir. Aslında günlük kullanım için çok ideal renkler. Sadece ben zaten çok fazla e, parlak görüntüyü dudaklarda sevmediğim için, genelde mat görüntüyü sevdiğim için günlük hayatımda çok tercih etmiyorum. Ama bu aralar birazcık ışıltıya merak saldım. Niye bilmiyorum. Rujlar da hoşuma gitmişti. Yapışkanlık hissi dışında rengi bence oldukça güzel. Dudak kalemi fena değil ama far paleti bence harika. Herkeste bulunması gereken bir far paleti. Diğer e, renklerine de bir bakın. E, dizinin diğer karakterinin hepsinin farklı bir far paleti var. Benim en çok hoşuma giden bu olmuştu. O yüzden ben de bununla size güzel bir bakır makyaj yapmak istedim. Umarım makyajımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala beni takip etmiyorsanız, hala abone değilseniz lütfen takip edin ve abone olun. Ve bir sonraki videolarda da takipte kalalım. Beni izlemeye devam edin. Hoşça kalın.